Herkese tekrardan merhaba. Aramıza yeni katılan arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Hemen vakit kaybetmeden analizlerimize başlayalım. Öncelikle Bitcoin ile başlayacağız. Bitcoin'in haftalık zaman aralığında grafiğini Elliott dalgalarıyla incelemeye başlayacağız. Önceki analizimizde de bunu anlatmıştık. Bu bölümleri biraz hızlı geçeceğim. Şu anda Elliott'ta beyaz beşinci dalganın içerisinde olduğumuz varsayımıyla bir senaryo geliştirmiştik. O senaryomuza göre de şu anda içerisinde sarıyla işaretli olan beşinci dalganın iç sayımlarını görüyorsunuz. Diğer dalgalara geçtikçe büyük zaman aralığındaki dalgaları da kapatacağım. Grafiğimizde karışıklık olmasın diye. Yine bu noktada gördüğünüz gibi bu sefer de sarı beşin içerisindeki mavi beşli sayımımız var. Yine buradaki sarı beşimi kapatıyorum. Zaman aralığımı da günlüğe alıyorum. Bu bölgeyi biraz daha net görebilmek için. Şu anda bu noktadayız. Bu noktada dördüncü dalganın bitmesi ve tekrardan beşinci dalgaya doğru bir hareketin başlayacağını düşünüyoruz. Bu şekilde de bir dördüncü dalga düzeltmesi olan A B C ile bir düzeltmeyi bitirmesini bekliyoruz. Yine dördüncü dalga Fibonacci düzeltme aralıkları olan sıfır iki yüz otuz altı, üç yüz seksen iki ve sıfır beş aralığına kadar bir düzeltmenin gerçekleşmesini bekliyorduk. Şu anda baktığımız zaman seksen bir yetmiş beş bin arasındaki banttan döndüğünü görüyoruz. Tabi döndüğünü tam olarak teyit edemedik. Onun için grafiğimizin zaman aralığını küçülterek incelemeye devam edeceğiz. Yine buradaki beşli sayımımı kapatayım. Bir de ne vardı? Bir de bu dördüncü dalgamızı kuralı vardı. Birinci dalgayı kırmasını beklemiyorduk itki dalgalarında. Yine bu bölgeyi de bu şekilde işaretlemiştik. Yine buradaki C dalgasının beşli iç sayımı vardı. Onun için büyüğü kapatıyorum. Düzeltmemizi de kapatalım. Bunu da kapattık. Bir de yine bu beşli dalganın içerisindeki son beşinci dalganın içerisinde bu şekilde beşli bir sayım görmeyi bekliyorduk. Zaman aralığımızı küçülterek yine o bölgeye biraz daha odaklanalım. Şimdi bir saate alıyorum. Yine kırmızı dalgamızı da kapattık. Evet. Son halimizde bu şekilde burada bir beşinci dalganın gelmesini bekliyorduk. Şimdi o beşinci dalgamız bitti mi bitmedi mi onu bir teyit etmeye çalışacağız. İç sayımları nasıl geliştiğine bir bakalım.
Şuradaki sayıma baktığımız zaman üçlü bir sayımla burada bir dalga verdiğini görüyoruz. O yüzden muhtemelen buradaki son beşinci dalgayı bize diagonal bir yapı içerisinde verme ihtimali yüksek. Yine buradaki yapıyı da şu şekilde bir A B C ile değerlendirirsek ve tekrardan bu bölgede bir A B C, yani ne olmuş oldu o zaman? Bizim buradaki beşinci dalganın içerisinde beklediğimiz beşinci sayımda şu şekilde bir, iki, üç, dört ve bir beşinci dalgayla diagonal bir yapıya bürünmüş olma ihtimali de masaya gelmiş oldu. Hemen bu noktada da tekrardan bu şekilde bir A B C ile bize dördüncü dalgayı verme ihtimali yüksek. Sonrasında da tekrardan bir beşinci dalga gerçekleşebilir. Yani bu yapmış olduğu yetmiş sekiz bin dibini tekrardan kırma ihtimali de masaya gelmiş diye düşünebiliriz. Buradaki beyaz beşinci dalgamızın bitmesi için. Bu tabi yine Elliott dalgalarıyla varsayımsal olarak belirlediğimiz bir senaryo. Yine buradaki gelişmeleri takip edeceğiz. Nasıl geliştiğini, buradakini kıracak mı, son dibimizi kırmayacak mı? Yine grafiklerimizde takip edeceğiz. Evet, tekrardan haftalık zaman aralığını aldım grafiğimi. Bu sefer de trendler bize neleri gösteriyor? Destek ve dirençlerle birlikte o analizimize geçelim. Daha önceden gördüğünüz gibi bu noktada yeşil bir trendimiz vardı. yetmiş beş bin altı yüz otuza kadar düşmesi halinde buranın bizim için tekrardan bir alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimizi söylemiştik. Çünkü aşağıda büyük destek var. Muhtemelen o desteğe kadar düşüreceklerini beklemiyorduk. Yine yukarı doğru çıkışlarda da bizim için seksen dokuz bin doksan bin bölgesinin tekrardan direnç olarak çalışmasını bekleyecektik. Yine günlük zaman aralığını alarak arada kalan diğer destek ve direnç bölgelerimizi de açalım. Sarı kutular bizim günlük destek ve dirençlerimizi gösteriyor. Beyaz renkte olan kutular da haftalıktaki destek ve dirençlerimiz. Yine burada görmüş olduğunuz kırmızı çizgimiz var. Aşağıya doğru düşen trendin içerisinde olduğumuzu bize gösteriyor günlük zaman aralığında. Tabi haftalıkta da hala yükselen trendimiz kırılmadı. Onun da kırılması için muhtemelen yetmiş beş bin altı yüz bu bölgenin kırılması gerekecek. Ama henüz daha o bölgeye doğru bir hareketin gerçekleştiğini görmüyoruz. Yine dört saate alarak incelemeye devam edelim grafiğimizi.
Yine dört saatlik zaman aralığında daha önce direnç olarak çalışmış olan seksen beş seksen altı bandı bizim için önemli olacak. O bölgeye geldiği zaman tekrardan aşağıya doğru bir tepki alması muhtemel. Ama bizim için asıl kritik nokta seksen dokuz bin beş yüz bölgesi. Çünkü seksen dokuz bin beş yüz bölgesi daha önce dört sefer ziyaret edildiği halde bir türlü kırılımı gerçekleştirememişti. Bu bölgeye geldiğinde muhtemelen burayı geçmekte de tekrardan zorlanacağını düşünüyoruz grafiğimizde. Yine tekrardan zaman aralığımızı küçülttüğümüz için dört saatlik zaman aralığındaki şöyle bir trend çizmemiz de mümkün. Gördüğünüz gibi o trendin de aslında şu anda kırıldığını görüyoruz. Tabii bizim için sadece bu trendin kırılması yeterli mi? Tabii ki değil. İşleme girmek için indikatörlerimize bakıyorduk. Pozitif uyumsuzluk. Evet, şu bölgede de pozitif uyumsuzluğumuzun gerçekleştiğini görebiliriz. Yani indikatörümüzde dipler yükselerek devam ederken grafiğimizde alçalarak devam ediyor. Bu da bizim için pozitif uyumsuzluk olarak yansıyordu. Tabii şu anda baktığımız zaman şu yükselişle birlikte buradaki pozitif uyumsuzluğu da gidermiş olabilir. O yüzden buradaki işlem stratejimizi ne yaparız? Zaman aralığımızı küçülterek riskimizi de düşürebiliriz. Şimdi bir saatlik zaman aralığını aldım. Bir saatlik zaman aralığında grafiğimizi inceleyecek olursak şuradaki son yapmış olduğu tepe önemli olacak. Neden bu tepe değil de bu tepeyi işaretledim? Çünkü grafiği şu şekilde okumamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şuradan başlayacağım. Şurada bir tepe var. Şurada bir dip yapıyor. Dipten sonra tekrardan buraya kadar bir düzeltme geliyor. Sonradan burada bu dalganın içerisindeki bir düzeltme yapısı bu arkadaşlar. Yeni bir dip tepe değil. Yani şu dibi kırdıktan sonra yeni bir dip diyebiliriz. Yani aslında yeni dibimiz burada oluşuyor. Ve de bu dibi oluşturan tepemiz de bu nokta oluyor. Şu anda da bizim bu bölgede beklediğimiz hareket seksen yedi bin bölgesinin kırılmasıyla birlikte yukarı doğru dönüşü teyit edebiliriz. Sonradan tekrardan aşağıya doğru bir düzeltme görebiliriz. Ama hareketin yukarı doğru dönme olasılığı bizim için yüksek olacak. Yine yetmiş sekiz bin yüz elli bölgesinin tekrardan kırılmaması da bize bu bölgedeki dönüşün teyidini vermiş olacak küçülttüğümüz zaman aralığımızda. Hemen kısaca indikatörlerimize de bir göz atalım. İndikatörlerimiz bize neler söylüyor? Öncelikle süper trendle bakalım. dört saatlik zaman aralığında süper trend hala yeşil alı yakmadı. Zaman aralığımızı küçülterek bakalım bir de bir saatlik zaman aralığına. bir saatlik zaman aralığına baktığımız zaman da şu bölgede, yani kırmızıyı Şuradaki kırmızı çizgisi kırıldıktan sonra buy yaktığını görüyoruz. Tabii bizim için yeterli mi? Tekrardan bu grafikteki dönüşünü takip edeceğiz. Dediğim gibi destek dirençleri, Elliott dalgalarını hep beraber kombine ederek analizlerimizdeki karımızı yükseltmeye, zararımızı da minimize etmeye çalışacağız. Yine half trend indikatörümüz vardı. Onunla da bir göz atalım. Half trend indikatörünü de isterseniz buradan kendinize göre yapılandırabilirsiniz arkadaşlar. Bu noktaları ben kaldırıyorum. Yine burada al sat verdiği bölgeler var. İsterseniz buradan da renklerini değiştirebilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yine bir saatlik grafikte de şu noktada, yani seksen binde bize al verdiğini görüyoruz. Half trend indikatörün. Yine dört saatliğe baktığımız zaman dört saatlikte henüz daha al vermediğini görüyoruz. Yani burada nasıl bir yorum katmamız gerekiyor? Yani işleme girmek için her daim zaman aralıklarımızı küçültmeliyiz. Yani şu noktada örnek verecek olursak bu noktada işleme girilmiş doksan beş bin altı yüzde, bu noktadaki kırılımla yani doksan sekiz bin yüzde de işlemden çıkılmış. Yani bu indikatörlerle işlemlerinizi takip etmek istiyorsanız zaman aralıklarınızı sürekli değiştirerek takip etmeniz gerekiyor. Eğer ki takip etmezseniz gördüğünüz gibi şu noktada yaklaşık yüzde on sekizlik bir düşüşte içeride kalmış olabilirdiniz. Eğer ki bir saatlik zaman aralığına ya da buradaki gibi dört saatlik zaman aralığına düşmeseniz. Şu bölgede dört saatlikte bize sat verdirmişti. Günlüğe aldığımız zaman günlükteki zararımız neredeyse yüzde on altılara çıkmış oluyor sadece Bitcoin üzerinde. O yüzden analizlerde her daim sabit değil, sürekli değişken zaman aralıklarında takip etmemiz gerekiyor. Bitcoin vadelileri grafiğimizde yine bu bölgede bir gap'imizin oluştuğunu söylemiştik. Bunu aynı zamanda isteyenler Twitter'dan da takip edebilir. Aşağıya Twitter adresini de bırakacağım. Trade Gerçekleri diye. Ee, gördüğünüz gibi bu noktada bir iğne ile burayı doldurduğunu artık sayabiliriz. Yukarı doğru dönüşü tekrardan takip edeceğiz. Ya da Elliott dalgalarında gördüğünüz gibi eksik olan bir dalga gözüküyor gibi. Tekrardan aşağıya doğru bir düzeltme verip bunu tam sıfır olarak kapatır mı? Onu da takip edeceğiz. O da yetmiş yedi bin dokuz yüz otuzda geçiyor. Ama şu anda bu şekilde de bir dönüş gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Baktığımız zaman vadeliler grafiğine. Evet, şimdi de geldik piyasaların en büyük ikinci coin'i olan Ethereum'a. Ethereum'da da şu anda haftalık zaman aralığındayız. Gördüğünüz gibi grafiğimde ben küçük bir işaretlemeler yaptım. dört bin sekiz yüz altmış sekizde bir A T H yaptığını ve sonrasında da dört bin elli bölgesini bir, iki, üç hatta şu bölgede de ziyaret ediyor. dört beş sefer ziyaret etmesine rağmen bu bölgeyi bir türlü kıramadığı için bu bölge artık bizim için kritik bir direnç olarak yer alıyor. Yine aynı şekilde aşağıda kritik bölgemiz var. O da yaklaşık olarak iki bin civarlarından geçiyor. Ona da baktığımız zaman yine daha önceki düşüşünde tepki almıştı. Sonradan bu bölgeyi kırıyor. Kırdıktan sonra bir tekrardan burada ziyaret ediyor. İki tekrardan kıramıyor ve burada ardı ardına yapmış olduğu üçüncü hareketinle birlikte kırılımı gerçekleştiriyor. Fakat sonrasındaki dönüşlere baktığımız zaman bu bölge tekrardan güzel bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. Yine bizim için haftalık zaman aralığında kritik bir destek noktası olarak da grafiğimize ekledik. Peki Ethereum'da neler yapabiliriz? Şu anda haftalık zaman aralığına baktığımız zaman hemen şu bölgede gördüğünüz gibi aşağıya doğru gelen dik bir trendimiz var. Bunu belirtebiliriz öncelikle analizlerimize devam ederken. Yine zaman aralığımızı küçültelim. Şimdi günlük zaman aralığını aldım. Diğer işaretli olanları da kaldırmadım. Şu gördüğünüz mavi çizgimiz bizim haftalık trendimizdi. Tekrardan bu bölgede görmüş olduğunuz gibi şuradaki tepe ve şuradaki tepe ile iki tane tepeyi yakalamış olduk ve şu şekilde turuncu renkte gösterelim. Günlükteki trendimizi de çizmiş olduk. Şimdi trendleri kullanarak işleme nasıl girebiliriz? Zaman aralığımı tekrar küçülterek buradaki dört saatlik trendimi ve bir saatlik trendimi de bularak bunların kırılmasıyla birlikte işlemlere girip olası bu noktalardan tepki alarak aşağıya doğru düzeltmelerde de kar alarak işlemde kalmaya devam edebilirim. Yine dört saate alalım. Gördüğünüz gibi tekrardan dört saatlik zaman aralığında da bizim için tekrardan bir trend gerçekleşmiş oldu. Haftalık, günlük ve dört saatlik trendimiz. Ne fark ediyor bu aralarda? Örneğin bu trend kırılımıyla işleme girerseniz burada da satış gerçekleştirirseniz yaklaşık yüzde yirmi var. Yani günlükteki trendin kırılmasıyla işleme girmek isterseniz eğer ki o zaman bu aradaki karı kaçırmış olacaksınız. Ya da diğer bir şekilde eğer ki haftalıktaki mavi trendi beklerseniz de yaklaşık yüzde otuz beşlik bir karı kaçırmış olacaksınız. O yüzden daha önce bahsettiğim gibi zaman aralıklarını değişken olarak kullanmak bizim için önemli. Bir saatlik zaman aralığını aldığımızda da gördüğünüz gibi tekrardan bu trendimizin sıkı bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Yani buranın kırılımıyla birlikte basit bir şekilde işlem örneği vermek istersek, yani strateji oluşturma, trendin altına stopumuzu koyarak muhtemelen yüzde birin altı bizim için uygundur. Bu şekilde üstteki trend bölgesine kadar bir işlem denemesi yapabiliriz.
Yine aynı şekilde buranın kırılımıyla birlikte buradaki işlemimizi mavi olan trendimize kadar taşıyabiliriz. Şu şekilde de yine kırılımla birlikte işlemimizi bu şekilde buraya taşıyarak devam ettirebiliriz. Basit bir işlem örneği. Gördüğünüz gibi belki de bu trendimiz şu anda kırılmayacak. Tekrardan aşağıya doğru bir düzeltme gelecek. O zaman da tekrardan burada oluşan yapıyı benim belirtmiş olduğum analiz yöntemlerine göre sizler de analizlerinizi yaparak işlem planlarınızı oluşturabilirsiniz. Bununla ilgili de kanalımda yeni başlayanlar için de ayrıca teknik analiz eğitim serisi çekiyorum. Ona da muhakkak bakın. Bugüne kadar izlemiş olduğunuz eğitim videolarından çok farklı, size de çok farklı bir bakış açısı kazandıracağını düşünüyorum. Yine hızlıca bir genel Bitcoin ve finans piyasalarını, özellikle kripto paraları etkileyen Amerika üzerindeki grafikleri de inceleyelim. Öncelikle Amerikan Dolar Endeksi D X Y grafiğimiz var karşımızda. Gördüğünüz gibi bu şekilde yukarı doğru gelen trendini kırmıştı. Bu bölgede tekrardan artık aşağıya doğru bir trendi vardı. Şu anda aşağıya doğru trendini tekrardan yukarı doğru kırdığını görüyoruz. Tabii ki günlük zaman aralığında bunun devamı gelecek mi yoksa tekrardan aşağıya doğru düşecek mi takip edeceğiz. Bu grafiğimizin aşağıya doğru düşmesi, yani D X Y'deki kayıplar kripto paralar için pozitif veri olarak değerlendiriyoruz. Yukarı doğru çıkışlarda da kripto paralar için maalesef ki negatif olarak değerlendiriyoruz. Yine diğer bir Amerika ile ilgili verimiz olan Amerikan on yıllık devlet tahvili getirileri vardı. Şu anda yine günlük zaman aralığındayız. Ona da baktığımız zaman aşağıya doğru düşüyor. Bu da yine kripto paralar için pozitif bir veri anlamına geliyor. Diğer piyasalardaki likiditeyi gösteren M iki Global Likidite Endeksimiz vardı. Daha önceden sıfır otuz beş bölgesindeki dirençten tepki alarak aşağıya doğru gelmişti. Şu anda baktığımız zaman sıfır on iki civarlarında da gezindiğini görüyoruz. Muhtemelen bu bölgelere kadar çıkışlarında kripto paralarda da güzel hareketler görebiliriz. Yine bu grafiğimizi de takip etmeye devam ediyoruz. Diğer bir grafiğimiz Bitcoin dominansı. Ona da baktığımız zaman daha önce şuradaki altmış dörde kadar bir yükseliş sergilemiş ve altcoin'lerde ciddi bir düzeltmeleri görmüştük. Ondan sonra gelen düşüşle birlikte yine Altlarda ufak bir hareketler gördük. Şu anda da baktığımız zaman kendine muhtemelen şu bölgede bir destek yaratmış. altmışın yani altmışın kırılması bizim için önemli olacak. Yine dominansın da aşağıya doğru düşmesinde altcoin'lerde de hareketlerin sertleşmesini görebiliriz. Bugün hızlıca bir altcoin'in de grafiğini incelememize devam edelim. Ee, yine PnutCoin vardı meme coin'lerden. Daha önce de analizini gerçekleştirmiştik. Ona da yine baktığımız zaman bu bölgedeki düşen trendi vardı. O da yaklaşık olarak sıfır yirmi sekiz yirmi dokuz bölgesinden geçiyor. Şu anda günlük zaman aralığındayız. Onu dört saate alarak devam edelim. dört saatlik zaman aralığında şurada bir kanalımız vardı. Kesişim yerini yine sıfır yirmi dokuz olarak belirtmiştik. Şu anda kanalın üst bandına doğru taştığını görüyoruz. O yüzden küçük zaman aralığında çizmiş olduğumuz kanalımızı kaldırdık. Yukarı hedeflerini belirlemek için neler yapabiliriz bu bölgede? Şuradan yükselişe başlamış olduğu hareketini şu şekilde takip edebiliriz. Bu kesişimle yani bu bölgelerde bir kar alınması yapılabilir. Tekrardan bu bölgenin kırılmasıyla birlikte oyuna dahil olunabilir bu bölgede. Çünkü neden? Şöyle baktığımız zaman şuradaki dipten alsak şu bölgeye kadar yaklaşık yani yüzde yüz on gibi bir yükseliş sergilemiş olacak. Sonrasında da, da tabii ki aşağıya doğru düzeltmeler de normal olacak. Eğer ki aşağıya doğru düzeltmeler de gelmezse tabii tekrardan gördüğünüz gibi buradaki kesişimden özellikle sıfır yirmi dokuz bölgesi gibi yine altına stopumuzu koyarak işlem denemesi yapabiliriz. Bu şekilde oyuna girip çıkarak karımızı maksimize edebiliriz. Stoplarımızı da düşük tutarak zararlarımızı da minimize etmiş olacağız. Bu şekilde Peanut Coin'i de takip etmeye devam edeceğiz. Evet, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.